Ahirete gönderiyor.
Yok, zaman yıllar değişiyor. Yakınlarımız, akrabalarımız böyle
Ayağını kırdı, bir ay evde.
Aa, ne biçim kaza? Anayla bacılar siz de gelin böyle. Yanaş yanaş gel.
Canlar mümkünse cep telefonlarımızı sessize alalım. Gelin anneyle bacılar gelin yanaşın böyle gelin gelin gelin. Gelin böyle gelin. Hepimiz biriz gelin. Bismillah Allah Allah. Fahri kainat, nuri pak, alemlere rahmet veren Muhammed Mustafa ve ehli beytin gül cemaline candan salavat. Muhammed Mustafa'nın nur cemaline, Şah Hüseyin'in kemaline, Ali el Murtaza'nın yoluna, Allah eyvallah hüdost. Yedi kat yerde, yedi kat gökte, arşta, kürste, levi kalemde, 18.000 alemde, kendine her nesne nakşeyleyen, varlığını adama bakşeyleyen, hak aşkına, hakka yürümüş olan DERVİŞ ŞİMŞEK canımızın devri daim ola, erkanı kadim ola. Bismillah Allah Allah. Biz bu dünyaya göçer olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun. Selam verin kastimize, gider olduk dostumuza, erkan için üstümüze duranlara selam olsun. Sevgili canlar, yolumuz razılık, rızalık yoludur. Hak buyurur ki, her şey aslına döner, her şey özüne döner. Yine buyurur ki, bana ne hatayla gelirsen bağışlarım ama kul hakkıyla gelmeyin der canlar. Canlar, Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli buyurur ki, ölmek bir evden bir eve taşınmak gibidir. Bir bedenden bir bedene geçmek gibidir. Yeter ki üzerinde kul hakkı olmasın der canlar. Canlar, derviş canımız hal diliyle sizlerden razılık, rızalık için helallik diler. Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Ekmek, tuz hakkı, eş hakkı, evlat hakkı, komşuluk hakkı haklarınızı helal ediyor musunuz? Ahiret hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun diyen dillerde Hak Muhammed Ali razı ve hoşnut olsun. Bismillah Allah Allah. Hak için ibadete, ehli beytin selamete, Hakka yürüyen derviş canımız için dara durmaya. Bismillah Allah Allah. Hak la ilahe illallah, Hak birsin Muhammed'e Resulullah. Aliül Veliyullah, Mürşid-i Kerimullah, himmet eyle ya Resulallah. Bismillah Allah Allah. İlahi ya Rabbi, Adem-i Seyfullah, Nuh-i Nebiyullah, İbrahim Halilullah, İsa Resulullah, Muhammed-i Habibullah hürmetine derviş canımızın gidişi kutlu erkanı kadim eyle.
Bismillah Allah Allah. İlahi ya Rabbi, burada olanımıza, olmayanımıza, kadınımıza, erkeğimize, büyüğümüze, küçüğümüze hayır hasret eyleyesin. Aramıza alacak ruhların ehli beyt yolu üzerinde olmayı nasip eyleyesin. Sülbümüzden gelecek olanlar da ehli beyt yolu üzerinde yaratmayı nasip eyleyesin. Bismillah Allah Allah. İlahi ya Rabbi, okuduğumuz duaların, yaptığımız hizmetlerin, verdiğimiz lokmaların, Hakka yürüyen derviş canımızın, burada bulunan canların, bacıların da geçmişe ruhları için canı gönülden Allah Allah diyelim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Hak la ilahe illallah, hak birsin Muhammed Resulullah. Ali Veliyullah, Mürşid-i Kerimullah, şefaat kıl ya Resulallah. İlahi ya Rabbi, yalnız sana inanır, yalnız sana ibadet eder, yalnız senden medet dileriz. Bizi zalimlerin zulümlerinden değil, nimetinde kurtulmuşlardan eyle. Hizmetimiz oldu tamam, yardımcımız olsun 12 imam. 12 imam derviş canımızın yar ve yardımcısı olsun. Yeri nur, mekanı cennet, ışıklar içinde devri daim olsun. Gerçeği mümine ya Ali, Allah Muhammed ya Ali. Buyurun canlar, alalım aracı. Gönderelim.
Abi ele alın bak abi. Ele alın. Ayak ucu. Hayır hayır.
Ayak ucu gelsin abi, başucu değil abi bana.
Baş ucu ayak ucu gelsin.
Tamam olur abi.
Ayak ucu, ayak ucu.
Ayak ucu gelsin.
Tamam
Ayak ucu gelsin.
Ayak ucu.
olur abi.
Abi alın yere. Al abi. Gel abi.
Olur, o daha iyi olur.
Gel abi çek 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 çek.
En azından çözülmüş olur yani.
Sizde kalsın abi. Başucu kurtarıyorum, çekelim biraz daha.
Biraz daha çek, biraz daha çek.
Çek abi. Tamam.
Tamam.
Tamam abi.
Sen de biraz daha çekebilir tam oturması için.
Tamam çekelim hocam. Tamam. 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 Abi örtüyü alalım.
Ver.
Var mı gelecek çiçek?
Yok yok tamam.
Tamam mı?
Dur. Ver onu bana.
Amca düşme abi. Sağlam. Ha, yok sen sıkı tutsun sağlam.
İsmail Bey kafana dikkat et. O dikenler batıyor aman. Yine de tutalım da şey olmaz.
Açalım abi.
Açın aç. Açın kapağı.
Açın abi kapağı.
Canlar elden ele kapakla tabutu da cenaze aracına gönderelim.
Açın. Abi sen baş ucunda. Şöyle.
Sen orta taraftan tut.
Al, tutacağım ben, tutacağım abi. Tabutu biriniz çekin abi. Çek abi. Gel abi.
Tabutu gönderelim cenaze aracına.
El açayım derken. Tamam. Bizde abi. Koyun abi. Ay hakkını helal et. Hemen şöyle koyalım.
Bir insan hiç
Başka götüre.
O babam gitti. Gitti. Bizi bıraktı gitti. Oy canımın içi gitti.
Gel bakalım gel.
Gel bak abi alalım.
Abi küreği verir misin? Sırf toprağına versin arkadaş sana zahmet.
Oy oy oy.
Abi tutar mısın?
He?
Abi çıkarım buradan.
Sen düşmüşsün değil mi çatıya?
He.
Ya.
Teyzemin şeyinde mezarda
Ben bilseydim diyecektim dikkatli.
Abi asırları alabilir miyim aslında?
Çatı akmaz.
Evet arkadaşlar. Buyurun atalım toprağı.
İnşallah bir yandan toprak atarken bir yandan da beni dinleyelim.
Burada kürekler var. Arkadaşlar kürekler orada bak. 4 tane kürek var.
Bismillah, Allah Allah. Esirgeyen ve bağışlayan Hakk'ın adıyla Muhammed Mustafa ve ona ehli beyt hürmetine.
Gel.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Bize doğru abi.
Hak la ilahe illallah, hak birdir Muhammed Resulullah.
Alayım mı abi?
Ali Velillah, Mürşid-i Kerimullah, himmet eyle ya Resulallah. Ya Hak, özümüz yüzümüz sana dönüktür. Burada dile getireceğimiz her türlü ihsan ancak sana mahsustur. Bütün dua, selam, rahmet ve selametlikler iki cihan güneşi, mürşidimiz Muhammed Mustafa ve onun ehli beyti üzerine olsun.
Çamur ya.
Bilinen, bilinmeyen, görünen, görünmeyen sahipler ona yaratan Yüce Hak. Biz huzura geldik bilmek için gönlümüzü sana açtık. Senin Rahim ve Gafur olduğunu biliyoruz. Rahmet ve Rahim ismiyle tecelli eyle, ellerimizi boş gönderme ya Rabbi.
Siz Erkan, siz buradan eve gideceksiniz değil mi? Tamam, tamam gel.
Evet, taziyeleri şey yapalım. Yavaş yavaş
Cafer'e mi çekiyor?
köye.
Ay ay ay. Ay ay çok üzgünüm. Çok üzüldüm. Sağ olun. Şimdi gördüm.
Oradan mı yiyeceğiz?
Tamam abla. Sağ ol canım, sağ ol.
Bilmiyorum.
Yok.
Evet.
Evet,
Hayatına girer.
Eve gidiyor.
Varsa
Eve mi gidiyor? Tamam. Geliyorum, eve gidiyorum.
Evet.
Annem diyordu ki Evren'e söyle dayısını da alsın gelsin.
Tamam. Tabii dayım nerede?
Buralardaydı, söyledim ona. Onu da eve götürsün.
Annem evden alırsa biz eve gidiyoruz. Hadi ben konuşuyorum kendisine.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Eve gideceğim. Atom da yalnız ya.
Ama güzelim bir şeyler hazırlıyorsun.
Hayır, gelirim ben yemedim. Tamam mı? Geleceğim Tekrar hadi başın sağ olsun.
Tamam. Sağ ol canım. Ayağına sağlık. İyi. Allah size ömür versin. Size göstermesin. Sağ olun. Çok sağ olun.
Allah evlatınıza sağ olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Var var. Kapı açık yani. Aynen.
Tamam canım.
Sağ olun dostlar. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.